iki bin on sekizde K P S S'den çıktım. Hemen kameranın karşısına geçtim. Arkadaşlar dedim, kim? Orta öğretim ve ön lisans, bizden sonraki arkadaşlara. Ben dedim henüz bir puan almadım ama dedim hani tecrübelerime güvendiğim için size sadece burada bir yol olsun diye bunları aktarmak istiyorum dedim. Belki böyle zamanlarda insanlar tepki de gösteriyor. Halbuki ben düşük de alsam çalışma yöntemim bence doğruydu. Hani belki sınavda heyecanlanırdım vesaire ama bir insanın başarı ölçütü orada aldığı puan olmamalı. O süreci yönetme tarzı bence asıl başarı bu. Peki daha sonra tamam güzel başarılar elde ettim, ara ara bunu paylaşıyorum filan. Sonra işte ya işte sen de iyi ki bir ne bileyim K P S S alt tarafı vesaire diyenler oldu. Hemen böyle bir şeyle kıyaslarlar ya, sanki uzaya çıktın. Ya sanki kendisi de uzaya çıkmamış da ne yapmış? Neyse ondan sonra şunu diyen oluyordu, hani alt tarafı doksan altı aldın, doksan beş doksan altı neyse. İşte benim bir arkadaşım var doksan sekiz aldı, bu kadar havalanmadı vesaire. Arkadaşım bak şimdi ben havalanmıyorum ama kendimle gurur duyuyorum. Ben en başından beri iki bin on sekizde sınavdan çıktım. Bir gurur duyma nedenim kendine Müslüman bir insan değilim. Bir şeyi biliyorsam bu hangi konuda olursa olsun karşımdakine aktarmasını biliyorum. İki, kendimde en çok gurur duyduğum şey bu K P S S nedir ki? Yani şöyle vizeleri, finalleri bile biz başından beri bunu söylüyorum, halletmiş insanlarız. K P S S bize zor gelebilir mi? Hayır. Zor olan ne? Psikolojiyi yönetmek. Ben bu sınavın psikolojisini çok güzel yönettiğimi düşünüyorum ve insanlara da işte ne bileyim bir motivasyon olmak, bir şey olmak bence bu güzel bir şey. Kendimle gurur duyduğum konu işte tam olarak burada şu kısım. Ben sınavı çok güzel yönettim. Ben yani sadece bu sınav değil, hayata bakış açımı belki sınava yansıttım. Belki sınavı bakış açıma uydurdum, bilmiyorum. Ama K P S S benim için sadece orada işte doksan beş küsür puan alayım, işte branşımda birinci olayım. Asla bu olmadı. Ben asla her zaman size söylüyorum. Bunlar için ne bileyim kendimi övmedim de vesaire ama kendi içimde bir yerlerde hep kendimle gurur duyuyorum. Ve şunu söylüyorum size. Bana işte son zamanlarda şöyle mesajlar geliyor. En son bir arkadaş da yazmış ki sona yaklaştıkça ne kadar büyük bir şey başardığını asıl işte şu zamanlarda anladım diyor. Çünkü başından beri diyorum ki bu bir psikoloji sınavı. Siz o psikolojiyi atlatabiliyor musunuz? Şimdi ben anlatsam derya deniz, ara ara değiniyorum. İşte ne bileyim sınav bitti, A yüz bire gireceğim. Orada Denizbank'a gittim, işte kart işlemleri falan yaptırmam gerekiyor. Yani oradaki kadının bu şey bakışı, hani bu kesinlikle benim kendime aşağılık kompleksi olduğunu düşünmüyorum. O bakışı bilirsiniz. Hani bakış da değil, söylüyorlar gerçi. Annem sen işte yüksek lisans yapıyorsun, A yüz birde işe mi gireceksin? Ya sana ne? Şimdi benim sınavım orada güzel geçmiş, bundan gocunmadım. Aynı şekilde sağlık ocağına gittiğimde sağlık raporu aldığımda da ben zaten atanacağım dedim ama A yüz bire geçici olarak giriyorum dediğimde ah hayaller hayatlar dedi oradaki hemşire. Yani hadi ben orada atanacaktım zaten, gerçekten belliydi, yüksek puan alacağım belliydi. Ama ben orada ya atanamayacak bir insan olsaydım. Yani bundan hiçbir zaman gocunmazdım. Ben çok yerde çalıştım, bunu hep paylaşıyorum ama ya ben onu ne bileyim yani içimde bir yara olsaydı ya ben oradan çok gocunsaydım ki onların onu söylemesi bile orada çok hoş bir şey değildi ama Hani nedir? En fazla güldüm geçtim. Ama işte insanların bu şeyleri ve mesela söylüyorum sınava iki ay var. Denemeden çıkmışım. İşte dershaneden yurda gidiyorum. Dolmuştayım. Arkadaş mesaj atmış. Ne yapıyorsun? İşte ders çalışıyorum. K P S S mi dedi? Evet dedim. Ya torpil olmadan olmaz o işler dedi. Ya şimdi torpil olmadan olmuyorsa bile bu şekilde söylenmez. Yani bir insan bu sınavı ne kadar ciddiye aldığımızın sanırım etrafımızdaki insanların birinci derece dahi olsa çok da bunun farkına varamayabiliyorlar. Yani senin ne kadar stresli olduğunu, bu sınavın senin için ne ifade ettiğini. Yani dışarıdan baktığında hani bazen şöyle mesajlar görüyorum. Ya her şey K P S S mi? Ya zaten her şey K P S S diyen yok ki. Her şey zaten K P S S değil. Her şey hiçbir zaman bir şey zaten olamaz. Bu bir yani problemdir eğer böyle bir şeye bakıyorsanız. Ama K P S S birçok şey. Bir araç değil mi? Burada böyle gereksiz gereksiz konuşmaya gerek yok. Yani insanların bakış açılarından bahsediyorum. Her neyse o arkadaş orada işte öyle söyleyince ya denir mi öyle dedim. Hani az kalmış stresliyim zaten dedim. Dost acı söyler dedi. Birincisi dost acıyı tatlı söyler. İkincisi dost da olsan torpille işte torpil olmadan olmuyorsa bile benim için oturursun, güzel bir sektör araştırırsın, benimle iş arayışına girersin. Dersin ki Semracığım, canım dostum, bak ben işte şöyle bir şey düşünüyorum. Devlette sanki olmaz, bak çok araştırdım. Hani boşuna yoruyorsun kendini. Gel seninle özel sektörde iş bakalım dersin. Gelirsin benimle bunu yaparsın. Ki benim için ben bu yola eğer çıktıysam yine burada destek olman gerekiyordu. Her neyse o şekilde dostluk adı altında bana bir uyarı verdiğini zannetti. Ben de o sırada tam işte böyle dolmuşta gidiyorum. Demet Akalın'ın şarkısı çalıyor. Sonra dedim ki ben çıkınca bunu uyarlayacağım dedim. Ve çıkınca uyarladım. Dedim ki sana bana olamaz dediler. Neyse işte sonunda atananı gördüler. Kıskananlar. Tamam neyse bir gün keşfedileceğime inanıyorum. Derken bu şekilde yani şarkıyı söyleyince dağıldım. Şimdi oradaki hemşire veya bankacı kadın veya işte orada bana dostum diyen insan, yani o kadar da yakın değildim aslında. O insan beni ne kadar etkileyebilir? En fazla belki bir gün. Ondan sonra ne yaparım? Yoluma bakarım. Fakat bizim birinci dereceden yakınlarımız gerçekten bu süreçte bizi etkileyebiliyor. Yani bizi anlamamaları bile e, gerçekten şöyle de bir şey oluyor. Bizde de birazcık stresten dolayı evet bence tribal durumlar olabiliyor. Çünkü bunu sayfamdan da anlıyorum. Bazen hani bu tribi benden çıkarmaya çalışan bile var. Etrafındaki insanları düşünemiyorum bile. Şimdi bizde de ekstra evet bir şey oluyor olabilir. Ama genel anlamda bu nedir? yüzde yirmidir, yüzde otuzdur. Ama işte insanların seni anlamayışı vesaire seni gerçekten yıpratıyor, yoruyor. Peki burada ne yapacaksın? Senin yani senden başka bir güç yok gibi davranacaksın. Kendi içinden bulacaksın. Bu hani hangi sıkıntıya düşersen hayatın, hayatta her zaman böyle. Yani Allah yalnız bırakmasın tabii ki. Sonuçta bizim etrafımızda sevdiklerimiz olsun, bize destek olan insanlar olsun ama yani onlar yokmuş gibi yaşayacaksın. Neden? Çünkü yani şimdi bana bazen diyorlar ki ya bana öyle bir laf söyle ki masaya oturayım.
Ben hiçbir zaman kimseye böyle masaya otur diye yalvarmam ki. Ben orada sürekli evet ders çalışıyor muyuz arkadaşlar bilmem ne diye paylaşım yapıyorum ama çalışmayan insana da ben bunu en yakınım olsa da yapmam. Yani belki ikinci kez derim, üçüncü kez derim. Sen çalışsan da sana, çalışmasan da sana. Bu yüzden kendinin en fazla yani bir karanlığa da düşsen, bir dibe de düşsen yine kendi elinden tutup da kaldıracak kişi sensin. Bunu yönetmen gerekiyor. Yani en başından beri söylediğim gibi masanın başına oturmak, işte sıkıntı bu zaten. Hani o istikrarı sağlamak, o sürekliliği sağlamak, sınavın zor olan yönü bu. Ve bir de bu kadar lafın içerisinde gerçekten bunu başarabilmek. Ayrıca işte gurur duyduğum nokta bu. Hiçbir şeye rağmen yılmadım, torpilsiz olmaz dediler. Bunu sadece bir kişi söylemedi, herkes söyledi. Yılmadım ve devam ettim. Evet, bir konu hakkında gurur duyuyorsam devam ettiğim için kendimle gurur duyuyorum. Bir de şöyle insanlar var. Kendi zehrini, mesela insanlar bunlar kendilerini zehirleyen insanlar. Diyor ki işte kadro yok diyor. İşte alım çok az diyor. Ondan sonra torpil var diyor. Belki bir nebze bunlar da haklı olabilir. Fakat çalışmıyor ki. Yani sen şimdi çalışmıyorsun. Diyorsun ki işte kadro yok, şudur budur, işte vicdanını rahatlatmak için bir de Ayşe teyzenin kızını gösteriyorsun. Diyorsun ki işte kızını oğlunu, bak o çalıştı o da atanamadı. Ben çalışsam ben de atanamayacaktım zaten diye bir de bunları yapıyorsun. Şimdi bu insanların da kendi vicdanını rahatlatma yöntemi bu. Çalışmıyor çünkü ne yapacak? Vicdanını nasıl rahatlatacak? Devlete laf atacak, Ö S Y M'ye laf atacak, sana laf atacak, zehrini ona buna akıtacak. O yüzden birazcık etrafınızdaki insanlara, sadece K P S S adına değil, K P S S'den sonraki hayatınızda da dikkat etmenizi öneriyorum. Bir de şunu öneriyorum. Ben böyle videolar çektiğimde bazen işte diyorlar ki ya işte saçını ortadan mı ayırsan, benini mi aldırsan, şudur budur. Senin derdin bu olmamalı. Gerçekten derdin bu mu? Saçımı nereden ayırdığım, suratımda benimin olup olmadığı. Bu insanların zaten devlete faydası olmayacağı için ben bu insanların, çünkü her zaman söylüyorum ya, şimdi burada mesela not paylaşıyorum. Bazıları istiyor ki mailine kadar göndereyim ya. Zaten aşağıda ben link bırakmışım. Hala da bulamıyorlar. E şimdi yarın bir gün devlet sana hizmet etmeyecek ki, sen devlete ve millete hizmet edeceksin. Devlet millet senin ayağına getirip de bir şey yapmayacak ki. İşte yani buradaki karakteriniz çalışma hayatınızı da etkilediği için. Çalışma hayatınız, dışarıdaki hayatınızı, belki işte yuva kurarsanız yuvanızı, arkadaşlık ilişkilerinizi, her şeyinizi etkileyeceği için ben bu K P S S'yi aslında biraz da çok fazla hayatın içinden görüyorum. Bir de Ramazan Hoca'yı dinledim. Sabah dedi ki devlet size otuz yıl maaş verecek sonuçta. Hani buraya bir kapı olarak bakarsanız, şimdi şu benim de çok dikkatimi çekiyor. K P S S sayfalarından bahsetti. İşte K P S S zede, K P S S'nin çilesi, şusu busu. Yani bunu bir çile olarak görme, sana açılacak bir kapı olarak gör. Geçen gün şunu söyledim, yani gerçekten çok samimiyetimle söylüyorum. Burada hani abarttığımı da düşünebilirsiniz. Eğer ben K P S S'ye bir çalıştıysam, şimdi beni geri gönderseler on beş çalış deseler, anca olacak deseler ben otuz çalışırım. Bunun ne demek istediğimi atanınca anlayacaksın. Şimdi ben atanmanın zaten iyi bir şey olduğunu biliyordum. Şunu her zaman söylüyorum. Allah sağlık versin, huzur versin. O çok ayrı. Ama ben sağlığını sık sık kaybeden bir insan olarak en çok da sağlık alanında insan muamelesini devlette gördüğüm için bunun için bile gerçekten kırk sekiz gün mü kaldı? Şu anda galiba kırk sekiz. kırk sekiz gün dişinizi sıkın. Sonrasında inşallah rahat edin. Kendinize iyi bakın. Ders çalışın. Yani bu zamanlarda motivasyona çok ihtiyacımız oluyor. Ben de oturup burada o şunu dedi, bu bunu dedi diye dedikodu yapmış oluyorum ama şunu anlatmaya çalışıyorum. Yani bunlar her yerdeler. Bunlar her zaman varlar. Her yerdeler. Bunları kafaya takmadan senin kendi içinden aldığın güçle çalışmaya devam et ve inşallah senin için en hayırlı kurum, en hayırlı şehir olur. Görüşmek üzere.